Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun sen?
Çamaşırlık da çok birikmiş. Görünce yıkayayım dedim. Bir faydam olsun istedim.
Lüzumu yok. Ömer'le Gamze hallediyorlar.
Sağ ol kızım.
Rica ederim. Günaydın.
Günaydın kızım, günaydın.
Günaydın Reşat'ım. Günaydın.
Annem.
Reşat'ım. Bak gözümüz aydın. Gelinim Ayşe bize sofra hazırlamış.
Annem beni hatırladığına çok sevindim ben de. Kadın Ayşe değil.
Nasıl değil? Hatırlamadın mı sen karını? Ayşe bu. Karın Ayşe. Gelmiş bak. Sevinsene oğlum. Hepimiz sevinelim. Bak ne güzel sofra hazırladı. Etrafı topladı. Bana ilaçlarımı içirdi Reşat'ım. Eskisi gibi. Hamaratlığından hiçbir şey kaybetmemiş. Hadi otur. Gel güzel gelinim. Gel sen de otur. Gel. Kocanın yanına git otur. Hadi. Reşat'ım. Bir iki güzel söz söyle. Seni çok özlemiş. Hadi.
Tövbe estağfurullah.
Güzel gelinim Ayşem. Hadi çaylarımızı koyuver kızım.
Tabii efendim, ben koyayım çayları.
Hadi kocana da koy.